Suna kızım, Suna, Suna kızım gelmiyor sesin gelmiyor anlamayayım hiçbir şey. Bir sakin yavaş yavaş tane tane. Suna anlamayayım. Kim? Seyran mı hastalandı? Kim hastalandı ha?
Ne?
Niye ağlayayım? Bir ağlamadan konuş, tane tane konuş. Kim biri bir şey mi etti sana? O koca mı bir şey etti kız söyle.
Baba Seyran'ı kaçırdılar.
Ne? Nasıl kaçırırlar Seyran'ı ya?
Ne? Se Seyran ne, ne olmuş ağam?
Ulan koca yalı koca yalı ha o kadar adam var Seyran'ı nasıl kaçırırlar ya?
Bilmiyoruz güvenliği de vurmuşlar kapıda olmuş ambulans geldi baba ne olur gel yetiş. Kim aldı nereye götürdü bilmiyoruz. Bul kurtar kardeşimi baba.
Suna tamam. Suna tamam ağlama. Kızım ağlama ağlama kızım ağlama ben geleyim kurban oldum geleyim geleyim hemen kapat kapat ben geleyim. Seyran'ıma gene bir şey etmişler ben gideyim dayanamayayım.
Ağam ne olmuş bir de hele bana. Ha? Ki kim Seyran'ı mı kaçırmışlar ha?
Esme esme ne bileyim gelişik görüşük işte ya çekil elimin tersindesin zaten.
Ya başlatma elini tersinden düzünden.
Haydi haydi.
Kızım kaçırılmış ben durma burada ben de geleceğim. Ben de.
O zaman ben kalayım da evdeki diğer misafirlerle ilgileneyim.
Haydi haydi.
Tamam Serkan.
Sağ olun sen.
Haydi.
Hadi geç.